Olmaz, böyle bir güzelliğin yakılmasına asla vesile olamam. Aga çok güzel duruyor ya. Gerçekten çok güzel duruyor ya. Dual şey takıyorum bu arada.
Aramıza hoş geldin.
Şart takıyorum. Bilenler için V I P item tanıtımı yapayım. Dostlar Kok üçümüz var dual. Bugün oynadığımız çarda. A S A Dextrak'imiz var. Dual Lego üçümüz var. üç parça dokuz mitrilimiz var. iki parça da sekiz mitrilimiz var.
Aramıza hoş geldin abi.
Akara Iron Belt ikimiz var. Ve dokuz Hepa Exp shard'ımız var. Yetmezmiş gibi dokuz Quest <laughs> F S'miz var. Abi çok güzel duruyor ya. Vallahi adını anarken besmele çekesim geldi. Öyle güzel yani. Ee, üç Elf Belt'imiz var. üç Amulet of Dexter'imiz var. Yanında dokuz Weapon Breaker'ımız var. Bir tane de neden olduğunu anlamadığım bir şekilde dokuz şart daha var. R P R gelirse herhalde takaslayalım diye. Ee, Çar'ın sahibi reisler bana dedi ki Furkan dedi, mana çekmek istersen dedi. Tamam mı? Iron Bow Rebon yedimiz de var dedi. P X shard. Kanka full Dex'e geçiyorum. Ee, dokuz F S dokuz V B ile üç bin yedi yüz elli iki. dokuz H P X ile üç bin sekiz yüz kırk iki. dokuz H P X artı e, dokuz F S ile dört bin yüz otuz bir. Nereye? Ne gerek vardı gitmene? Hop gittik. Uçan Spike. Asas öğreniyorum gün bir. Ee, mage'leri güzel teklediğimi fark ettim. Şunu bir dur atlayalım. Şurada biraz şey B P kardeşimiz var. Kardeşimize bir e, hop. Aa, lan X P gitti. Birader vallahi bilerek yapmadım. Adiyim, bilerek yapmadım. La öldü çocuk. X P öldü la. Kesmeyeyim. Aa, Ako baba gel buraya. Ako. E bu ölmüyor. Ha öldü. Öldü yani kanki. Hadi yes. <laughs> Seni benden kim kurtaracak birader? Hop bay bay. Gitmiyor gitmiyor. Evet. Hop bunu yolladım.
Hop bu bende. Kardeşim kesemiyorsun. Kesemiyorum, ben kesiyorum işte. Hop. Bu da bende. Kardeşim. Oğlum. İlerisi fena. Beni de çekmeniz lazım. Döndüm. Selam açlar. Pirzola var mı demiş İloç'um. Hoş geldin. İloç ulan böyle de yürekli yürekli söyleyince bilerekmiş gibi oluyor. Bunlarda net talya var ya. Büyük talya var hem de. Agartha'ya o kadar çok başlayan var ki piyasada item kalmıyor demiş. Kalmaz kanki. Şu sıralar e, Agartha in. Her yer out abi. Yani Encir patladım ben oraya. Devam.
Ananı satayım. Ölüyordum az daha. Abi kesiyordum ben. Asas öğrenilmez. Asas doğulur demiş. Ee, anasının amından çıkar çıkmaz herkes zaten kritik spike'e. Fırat ne dedin o işe? <laughs> Anamdan çıktım ınga ınga kritik spike amına koyayım. <laughs> altı yedi. Çünkü şöyle gösterebilirim. Anladın? Tamam. Kardeşim beni çektiler. Ölür müsünüz birader? Teşekkür ederim. Ne gerek vardı? Yalandan kim ölmüş? Vallahi Dragnel. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu Knight alemin Şuna bir şuna bir yetmiş beş. Ananı satayım. Aga vurdum ama öldüm. Montanacım hoş geldin. J R var. Sıkıntı yok ya. J R'ye kadar e, daha P K atılır dostlar. Evet. Aldım otuz bir. Geldim. Allah dostu geldim. otuz birde bıraktım. S verdik değil mi? Bence de. Evet. Beklerim. Aha. Hadi. Yes. Neyse.